Merhaba arkadaşlar, video ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber videolarımdan değişik farklı olarak biraz sohbet havasında pazar sohbeti gibi bir video çekeceğim. Bu videoda kesme kırpma işlemi fazla olmayacak. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu videoda şunun tadımını yapacağız. Eti Negro Bold yeni çıkmış orman meyvelisi. Yanında da orman meyveli meyve suyu var. Bunların tadımını yapacağız ama ondan önce biraz konuşmam lazım. Şöyle söyleyeyim sizlere. Bu kanal 2-3 aydır aktif olarak kullanılmaya başlandı. Yani 2-3 aydır ben haftada 2 video atmaya özen gösteriyorum. Ve 2-3 aydır daha doğrusu 2-3 aydır video atmaya özen gösteriyorum. Ve bu 2-3 ayda yanımda olan kişilerin isimlerini okumak istiyorum. Onlar da zaten kendilerini biliyorlar. 1. Barış Eymen kardeşim var. Onun ismini okuyayım. 2. 2 haftadır yanımda olan Raul Kasimov. Azerbaycanlı bir kardeşim var. Onun ismini okuyayım. Raul Kasimov. O da kendisini biliyor. Bir de iki kişi daha var. Avokado YouTube diye bir kanal var. O kanalı da destekliyor. Ona da teşekkür ederim. Bir de son olarak ise ön yargıyla bu kanala gelip ve bu kanalı seven bir kardeşim var. Ege Barış adında bir kardeşim var. O da kendisini biliyor. Ona da teşekkür ederim. Neden bu teşekkürleri ettim? Bu kanallar arkadaşlar 2015 yılında veya 2016 yılında ben aktif olarak kullanmaya başladım. O zamanlar YouTube'da gerçekten bu kadar kanal yoktu. O zamanlar ben hatta 200 kişiye ulaştığım zaman, YouTube kanalım 200 kişiye ulaştığı zaman bir video çekmiştim. O videoda 200 kişi için sevinmiştim ve 200 kişiye bir balon patlatmıştım. O kadar güzel, eğlenceli bir şeydi. O zamanlar 200 abone ulaşmak gerçekten zordu. Ben de 200 abone ulaşınca öyle bir şey yapmıştım. Sevinmiştim bayağı. Şimdi abone kazanmak, abone şey yapmak gerçekten kolay olmuş. Çünkü herkesin YouTube kanalı var. Herkes YouTube kanalında bir şeyler yapabiliyor, izleyebiliyor, kullanıyor. YouTube daha da popüler bir hale geldi. Öyle söyleyeyim. YouTube kanalı açtığım zaman ben para kazanma olayıyla değil, direkt hobi olarak başlamıştım bu olaya. Hatta şu an bile para kazanmıyorum. Öyle söyleyeyim. Yani geçen gün bir video 2000 kişi izlemiş. Videonun getirisi 1 lira 20 kuruş. Yani onun içinde para kazanıyor diyemeyiz. 1 lira 20 kuruş. Video para kazandırıyor diyemeyiz. Aa, bu da kırılmış lan. Şöyle göstereyim, içinde 6 tane var sanırsam. Şöyle göstereyim, içinde 6 tane var ama bu kırılmış. Neyse, şu kırılmış. Bunu böyle yiyeyim. Meyve suyunu da açmasam mı ya? Meyve suyu canım istemedi şimdi. Neyse. Bunu yiyeyim mi? Gerçekten efsane. Bitter tadını seviyorsanız, yani bitter lezzetini seviyorsanız ve orman meyvesini de seviyorsanız bunu alın deneyin. Bildiğiniz gibi 4 çeşit çikolata vardır. Sütlü çikolata var, beyaz çikolata var, bitter çikolata var, bir de rabbit çikolata var. Diğer çikolata çeşitleri bunlardan türüyor ve gelişiyor. Bu da bitterli ve orman meyveli bir lezzet olmuş ve güzel olmuş. Bunu alıp deneyebilirsiniz. Fiyatı ne kadardı? 2 lira mı? 2,5 lira mı? Tam bilmiyorum, öyle bir şeydi herhalde.
Neyse, bunu yerken konuşmaya devam edeyim. Şimdi dediğim gibi eskiden YouTube'da para kazanma olayları yoktu. Ben de para kazanma olayları bilmeden YouTube'a girmiştim. Hevesle girmiştim. O zamanlar videolar çekiyordum. Neyse, gelişmeye başladı. Bir baktım 1000 abone olduk, 2000 abone olduk, 3000, 4000, 5000 derken araya okul girdi. Şehir dışı okuduğum için üniversitede video çekmek zordu. Yani yurtta videolar çekiyordum. Hatta yurtla ilgili videolar da var. Yurttan çektiğim videolar da var. O videolar da kanalda duruyor. Ama tabii haftada 1-2 değil de ayda 1-2 video anca çekebiliyordum. Yurtta çünkü çekmek zordu. Bu yüzden kanal biraz boş kaldı, aktiflik düştü. Sonra geçen sene KPSS vardı, pandemi olayları vardı. Bir sene, tam bir sene video atamadım. Kanalın aktifliği resmen sıfıra düşmüştü. Sıfır. Ben de bu kanalı yeniden diriltmek için, yani tabiri caizse yeniden ayaklandırmak için çalışmalara başladım. 2-3 aydır da düzenli haftada 2-3 video atmaya başladım ve atıyorum. Sizler izledikçe, destekledikçe gelişmeye devam edecektir. 10 kişi bile izlese, bu videoyu gerçekten 10 kişi bile izlese benim için iyi. Başta da ben 10 kişiyle başlamıştım sonuçta. Yani 10 kişi izliyordu, 100 oldu, 1 oldu. Bir ara gerçekten sağlam bir kitlesi vardı kanalın. Ama tabii ki de ilgilenmezseniz gidiyor. Ben de ilgilenemedim. Gitti. Ama tabii ki de artık düzenli olarak video atmaya başladık. Ama bazen videolar istediğim gibi olmuyor. Peki neden? YouTube'da videolar izlenmesi için bir güzel içerik, 2 kaliteli içerik, 3 edit önemli. Ben içerik de bulurum, kaliteli içerik de bulurum ama bu editi yapamadığınız sürece videolar güzel olmuyor. Yani editi güzel yaparsanız o video daha çok izlenir, daha çok sevilir. Ben bu editi neden yapamıyorum? Bilgisayarım, şu an kullandığım laptop bunu artık yapmamaya başladı. Başlarda YouTube'a başladığımda bilgisayarımdan güzel editler yapabiliyordum. Yani videoları güzel yapabiliyordum. Hatta 80p veriyordum videoları. Şimdi videoları 720p vermek zorundayım. Çünkü bilgisayar artık zorlanıyor. Yani laptop'tan edit yapmak gerçekten zor bir iş. Öyle olduğu için videolarda editler genelde kısa oluyor. Sadece kes yapıştır kes yapıştır ve arkaya müzik koyma şeklinde oluyor. 2-3 ay içinde güzel bir bilgisayar alırsam daha güzel, daha eğlenceli videolar gelecek. Yani öyle genelde gelişme üzerine olacak. Bu kanalda dediğim gibi eğlence, vlog, sohbet, deneme, yanılma, yemek her şey var aslında ama genel itibariyle eğlence, lifestyle içerikler olarak geçiyor. Cuma günleri bilgi verici videolarda atıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videom böyleydi. Bu iki videomda beni destekleyenlere teşekkürümü ettim. Onlar var olduğu sürece biz gelişmeye devam edeceğiz. İnşallah da her zaman böyle gelişmeye devam ederiz. Çünkü haftada 2-3 videoya her zaman devam edeceğim. Böyle videolara devamı gelecek. Aklımda gerçekten güzel içerikler var. Onları yapabilirsem gerçekten güzel içerikler çıkacak. Buna inanıyorum. Ama tabii ki de bunun için de bazı ekipmanlara, bazı işte dediğim gibi bilgisayarda edit programlarına ihtiyacım var. Onları da yavaş yavaş gidereceğim. Unutmayın ki bugün YouTube Türkiye'nin en büyük kanalı olan Enes Batur, bireysel olarak YouTube Türkiye'de en büyük kanallardan birisi olan Enes Batur 15 milyon aboneye sahip.
O da başladığında kötü ekipmanlarla başlamıştı. Yavaş yavaş gelişti. Biz de sıfırdan başladığımız için bu kanala, yani sıfırdan başladık. Sonuçta kanalın aktifliği yerlerdeydi. Sıfırdan başladığımız için yavaş yavaş gelişecek. Kalite de yavaş yavaş artacaktır. Unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bugünkü videomda biraz pazar sohbeti eşliğinde böyle geldi, geçti. İnşallah beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı, şeyleri unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler.